MrCep Medya'dan herkese merhaba. Bugün sizinle beraber hem selfie çubuğu hem de tripod olarak kullanılabilen Huawei markasının cf15 Pro tripodunu inceleyeceğiz. Mobil fotoğrafçılığı bir üst seviyeye taşımak isteyenlerin tercih sebebi olabilir. Önce tanıtım videomuzu izleyelim. Daha sonra kutusunu açıp kullanıcısına neler sunuyor yakından bakalım. Tanıtım videosuna geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Sizi tanıtım videomuzla baş başa bırakıyorum. Kutu içeriği bu şekildeydi. Kullanım kılavuzu ve tripod dışında kutudan bir şey çıkmıyor. Tasarım olarak baktığımız zaman kullanıcı dostu ve minimalist bir tasarıma sahip. Tripodun portatif ve şık bir tasarımı var. İstediğiniz her yere çok yer kaplamadan ve ağırlık yapmadan taşıyabilirsiniz. Ağırlığı sadece 173 gram. Ama asıl özelliğine gelecek olursak telefonunuzla çekim yaparken elinizin titremesi veya istenmeyen hareketler bu tripod sayesinde son buluyor. Sabit bir platform üzerinde net ve profesyonel görünümlü fotoğraflar ve videolar çekmenize olanak sağlıyor. Bir diğer dikkat çeken özelliği ise kablosuz kontrol imkanı. Tripodun gövdesine yerleştirilmiş bir kumanda bulunuyor. Bu kumandayı telefonunuzla eşleştirip çekimlerinizi 10 metreye kadar olan uzaklıktan kontrol edebiliyorsunuz. Bu özellik özellikle grup fotoğrafları çekerken ve kendinizi çekerken işinizi kolaylaştırıyor. Kumandanın kurulumu ise çok kolay. Bluetooth ile telefonunuza bağlıyorsunuz. Daha sonra kumanda ile çekim yapmaya başlıyorsunuz. Telefonunuzu tripoda yerleştirdiğinizde kumanda sayesinde hiçbir ekstra aparat ve ayara gerek kalmadan hemen çekime başlayabiliyorsunuz. Kumanda üzerindeki deklanşör düğmesinin birçok fonksiyonu bulunuyor. Kapatmak için bu tuşa 3 saniye basılı tutmanız yeterli. Aynı zamanda kameranızdan fotoğraf, video ya da portre moduna geçmenize yarıyor. Artı ve eksi tuşları ise görüntüyü yakınlaştırıp uzaklaştırmanıza yarıyor. Bu özellikler ise sadece Huawei telefonlarda kullanabiliyorsunuz. Başka model telefonlarda maalesef çalışmıyor. Huawei telefonlarla kullanıldığı zaman mükemmel bir uyumluluk gösteriyor ve telefon otomatik olarak tripod moduna geçiyor. Dayanıklı malzemesi sayesinde tüm hava koşullarına uyum sağlıyor.
Benim Huawei CF15 Pro hakkında aktaracaklarım bu kadar. Sizler de profesyonel fotoğraflar ve videolar çekmek istiyorsanız tripod şu anda mrcep.com'da indirimde. Linkini açıklamaya bıraktım. Siz Huawei'nin tripodu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sorularınızı ve kullanıyorsanız deneyimlerinizi yorum kısmına bırakabilirsiniz. Daha fazla inceleme ve teknoloji içeriği için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir başka inceleme videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.